Bugün sizlerle Baldi oynayacağım. Baldi. Evet, başlıyoruz. Evet, Baldi gel lan. Ne yapıyorsun lan mal? Allah. Arkadaşlar bu salak. Bu mal. Eşek. Sen bizi dövdün, ben senden intikam alacağım. Sen her öğrenciyi dövdün. Pislik oğlu. Şimdi biz buraya mı gidiyoruz lan? Açılıyor mu bu? Açıldı. Kimse yok da sınıfta. 5 artı 8. 13. 1 eksi 3 2. Allahu Ekber. Nasıl lan? Allah, ne yapacağız? Ne oluyor oğlum? Lan nereden geliyor bu mal? Kimse yok oğlum. Oğlum korkuyorum lan. Nereden geliyor lan bu? Allahu Ekber. Aç kapıyı. Video bitmedi. Burada diğer odaya. Burada hiçbir şey yok. Hocam işte yanlış bildim ben. Burada kalma. Hah, bu var. 6. 1 eksi 4. 7. 1 3 değil. Bu da yanlış oldu.
I wanna play with someone. Let's play. Ready, go! Oops, you Up. 1, 2, 3, 4.
Allahu Ekber. Öldük işte.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Git biz Olacağı oldu.
Now it's time for everybody's favorite subject.
0, 7 artı 1.
Good one.
8.
Problem 2.
Doğru bak lan, doğru lan, doğru diyorum lan. Allah Allah, pek de akılsız çıktı bu da. 99 numara Icardi. Bu ne lan, bir an geliyor sandım. Koş koş koş, Allah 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 Allah. Bu ne lan? 3 3 kalıyor, evet. 3 8 7 6 5 4 3. 3 kaldı. Bu ne oğlum? 3 1 diyeyim. Ne diyorum oğlum? Ne yapacağım? Sen öldük. Aç kapıyı. Tövbe tövbe. Ne diyorsun lan? Kaçırma bak. Allah. Sanki ne var, ben de kaçamıyorum. Geliyor lan. Lan bitmiyor. Lan kaç kaç kaç. Oğlum geliyor geliyor geliyor. Lan git başımdan, döverim öldürürüm seni. Kapat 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 lan, kaç kaç kaç. Dolsana oğlum, burada dolmuyor ki. Gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Götür beni. Beni götür, beni götür. Beni götür. Al. Allah. Mekanik ya, döveceğim ya. Kaşındı bu da.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Hoppala, ağzını açarsın böyle. Ya.
That's me.
Oğlum bu kez yapacağım lan. Ya git lan.
Oh, hi.
Elini kaldırmaya başlayacağım seni.
Welcome to my schoolhouse.
Ama bunu
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
0, 5, 7.
Answer the 3 questions.
Şöyle yapsa. Evde yanlış diyorsun sen de her şeye lan. 0. Bir tane yanlış yaptık, abartma sen de lan. Sanki kendisi çok bir şey biliyormuş gibi. Allahu Ekber geliyor herhalde. Koş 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 koş.
Kapat. 1 artı 2 3 ne sandın? 7 artı 7 14 ne sandın? Oğlum bu ne ya? Hala bunu anlayamadım. 34 dedim. Ne yapacağız biz? Öldük. İyi halt yedik.
No running in the hall.
Allah! Ya bırak beni.
15 seconds. Detention for you.
Döverim seni. Abi dokunma.
When will you learn?
Değil mi? Ne yapacağım ben? Allah! Arkadaşlar gözünüzü kapatın, geliyor. Merhaba. Allah. Bak yapacağım. Oyunu yeniyor. Bak yapacağım arkadaşlar. Bak yapacağım, ne oldu lan? Bu gene niye gitmiyor? Tövbe. Allah gözünüzü kapayın. Bize hala bir şey olmadı arkadaşlar. Bir hareket ettiğimiz olacak tabi. Şu salaktan ben nasıl kurtulacağım? Kaldık kaldık. Messi'ye kaldık. O döne döne dön dön Messi'ye dön. Nasıl ölmeyeceğim ya? Öldük. Mekanik çubuk. Oğlum ben bunun oyunu nasıl yeneceğim lan?
Welcome to Baldi's Basics in...
Bu kadar yapacağım lan.
Oh, hi.
Gel sen bizi öldürüyorsun zaten.
Welcome to my school.
Çeklerle kafamızı kırıyor. Akılsız.
Now it's time for everybody's favorite subject.
8, 90, 11. Hii, lan bir yazdık. 0, 9. Lan bir doğru ne lan? Uuu, öldük la. Çok bir sinirlendi. Şimdi 50 kere vurdu. Allah. Kaç kaç kaç. Oğlum ben de kaşındım iyice adama. 9, 10. Şimdi Allah kafam kaçtı. 9, 10, 15, 10. Ne alaka lan? 9, 10, 15. Doğru lan. Tövbe tövbe. 11. Bu ne oğlum? 50. 8. 35 mi? Allah seni etmesin mi? Bismillahirrahmanirrahim. Allah kaç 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 gitme başıma bak döverim seni. Döverim bak seni yakalarım sonra.
Nereden geliyor bu mal ya? Allah geliyor, yemin ederim geliyor. Kaç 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 geliyor. Gitti gitti. Gelme gelme. Öldürürüm seni. Kaç, bırak beni, bırak beni bak. Beni bırak. Beni bırak. Allah. Gözünüzü kapayın. Eyvallah. Oğlum adam da sanki bir şey yaptı sanıyorum lan ben. Adam beni öldürdü tam tersine. Lan ne olacak şimdi? Bir yerde enerji mi alayım?
No drinking drinks in the hall.
Ne yapacağım?
15 seconds. Detention for you.
Senin kafanı kırayım.
You should know better.
Hemen bak yapalım. Allah Allah. Ne zaman gelecek ya bu mal? Salak öğretmeni. Öğretmene de benziyor. Nerede kaldın da hadi. Gelen o mu? Evet. Selamun aleyküm. Geliyor. Gitti gitti. Ama önüme gelecek bir kur. Sus lan. Kes sesini baldi. Oğlum geldi sandım lan. Bismillah. Geldi önüme kadar.
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta
Allah. Tövbe tövbe. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz.